Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bugünkü videomuzda bir blenderımız var. Bu blender'ı inceleyeceğiz. Zaten e, düşmüş ve kırılmış bir şekilde e, biz içerisini söktük. Hani bilgi amaçlı sizlere de e, iç yapısını göstermek istedim. Daha belki e, blender videolarımızda yine kömürlü e, motorları ve bütün arızalarını tek tek göstermiştik. Bunda ise daha değişik bir e, motor var. E, diğer gösterdiğim blender e, direkt iki yüz yirmi ile e, kömürlü bir motor göstermiştik e, ve arızalarını göstermiştik. Bu ise daha değişik bir blenderımız. Bundan da bilgi sahibi olmanız için e, bu videoyu çekmek istedim. Sağa sola gitmemesi için bu şekilde bir mengeneye sıkıştırdım. Motorumuz burada. Devremiz burada. Şimdi bu şekil şöyle e, ben bir takım ölçümleri yaptım. Şimdi size de göstereyim. Şu şekilde bakın blenderımız şöyle şuradan çıkartalım. Motorumuz, öncelikle şunu söyleyelim. iki yüz yirmi iki yüz kırk volt elli altmış hertz dört yüz elli watt gücüne sahip bir motor. Üzerinde de iki yüz otuz volt ibaresi mevcut. Şimdi bunun değişik bir çalışma sistemi var. Bu motorumuz doğru akım ile çalışıyor. iki yüz yirmi voltumuz giriyor. Bakın şu şekilde şurada güzel bir aparatımız var bu şekilde geçme. Burada iki kademe butonumuz var. Hızlı ve yavaş. Şu şekilde bakın. Buradan da zaten ayrılıyor. Şöyle kömürlerden girişimiz var. Yani motora e, bu şekilde kömür üzerinden e, bir giriş sağlıyor devre. Şurada bakın yaylar var. Kömürler değişebiliyor. E, bu şekilde şimdi devreye bakacak olursak devrede iki yüz yirmi girişimiz var. iki yüz yirmi girişinde bir tane taş direncimiz var. E, bir tane yine normal bir direncimiz var. iki yüz yetmiş beş volt üç yüz otuz nanofarad bir kondansatörümüz var. İçeride altta bakın diyotlarımız var. Şurada diyotumuz var. Bunun içerisinde diyotumuz var. Burada diyotumuz var. Ee, ve yanlarda diyotlarımız var. Bunlar hem akımı doğrultmaya, iki yüz yirmi voltu doğrultmaya hem de e, kademe hızlı yavaş hadisesine kumanda ediyor. Ve bakın e, buralarda iki tane direnç yapısına sahip e, bobinimiz var. Bakın L, L bir ve L iki diyor. E, bunlar da birer bobin ve burada eksi ve artı var farkındaysanız. Yani alternatif iki yüz yirmi volt, iki yüz otuz, iki yüz kırk volt şebekeye göre ve bu giriş diyotlar yardımı ile doğru akıma çevriliyor. Buradan da bakın şimdi e, kaç volt alacağız onu beraberce görelim. Şimdi şöyle iki yüz yirmi girişimizi şöyle taktık ve hemen şöyle motorumu da takıyorum. Şu şekilde motorumuz geçiyor. Şuradan geçme. Şuradaki bobinlerin uçlarına oturuyor kömürlerimiz ve kömürün üzerinden de geçiş yaparak motorumuz çalışıyor. Kömürlerden kolektöre ve bobine akım bu şekilde iletiliyor. Yani başka bir sargı üzerinden değil, sadece gördüğünüz gibi bu şekilde kömür uçlarımızdan motora girişimiz var. Hemen motorumu şimdi çalıştıracağım. İyice böyle sıkıştıralım. Sıkıştırdım. Artı dediği yerden bir artı alıyorum. Eksi dediği yerden de bir eksi aldım. Ve ölçü aletimin artı eksisine girdim. Ölçü aletimi açıyorum. Ve şebekeyi iki yüz yirmi volt şebekeyi verdim. Zaten akımı görür görmez hemen kendisi geçişini yapacak. Şimdi birinci konuma bastık. Birinci tuşuma basıyorum. Bu, bu yavaş olan. Bakın bir görüyor musunuz bilmiyorum. Bakalım şöyle. Bir A C diyor. Ondan sonra D C'ye geçiyor. Farkındaysanız. Motorum şu an iki yüz altmış iki volt doğru akım ile çalışıyor birinci kademe. Bıraktım ikinci kademe. İkinci kademe yine doğru akım iki yüz seksen beş volt bir akım ile çalışıyor doğru akım. Bıraktım. Bakın A C ve D C. Birinci kademede A C ve D C'ye geçti hemen. Bu şekilde zaten sesini duyuyorsunuz. Motorum çalışıyor arkadaşlar. Şimdi bunu diğer ölçü aletiyle bir bakalım. Diğer ölçü aleti bunu nasıl algılayacak? Şöyle diğer ölçü aletim altı yüz alternatif altı yüz voltta şebekeyi verdim. Fişimizi taktık ve birinci kademe çalıştıracağız. Bakın alternatif akım, diğer normal olan dijital ölçü aletimiz alternatif akım yirmi altı nokta küsür volt algılıyor alternatif akım olarak. İkinci kademe Yine alternatif akım yirmi üç yirmi dört volt olarak algılıyor. Motorumuzda iki yüz otuz volt yazıyor. E, şimdi kadememi şu şekilde doğru akıma getiriyorum. D C altı yüz volttayız. Tekrar çalıştırıyorum. Bakın doğru akım iki yüz altmış iki volt. Birinci kademe. Doğru akım iki yüz seksen dört iki yüz seksen beş volt. Hızlı olan ikinci kadememiz. Birinci ve ikinci kademe. Bu şekilde motorumuz çalışmakta. Bu da, e, bir bilgi. Yani bütün blenderlar aynı şekilde çalışmıyor. Bu boşta çalıştığı için bu şekilde, e, boşta çalıştığı için bu şekilde bir voltaj görünüyor. Ucuna takılı aparat ve yüke bindiği zaman, yani bununla bir iş yapıldığı anda, e, zaten çalışma, motorun çekiş durumu, motorun çalışma voltajı daha aşağılara düşecektir. Şu şekilde aparat varmış gibi biraz sıkıştıracağım. Şöyle bir anlık hemen voltaja dikkat edin. Bakın voltajımız, yani üzerine yük bindiği zaman normale nasıl dönüyor ona dikkat edin. Onu göstermek istiyorum size. Bakın iki yüz yetmiş dört şu anda yüke bindirdik. Gördüğünüz gibi şu an normal çalışma voltajına geldi diyelim. Bu da bu şekilde bir deneme olsun. Hani bunu da görmüş olun. E, aparatımız yok şu anda. Dediğim gibi kırılmış, dökülmüş. E, bu şekilde bir bez yardımıyla yüke bindirdik ve akımı gördünüz. Yani iki yüz otuz volt, e, çalışma kapasitesi. Bunu da gözlemlemiş olduk. Bu da bir bilgi olsun. Desteklerinizi her zaman bekliyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız.